Trabzonspor galibiyeti önemli. İlk on beş dakika Beşiktaş e, baskılı başladı ama e, bal yapmayan arı misali. Yani çok pozisyona giremedik. Bir üçüncü dakikada Uğurcan Çakır'ın yine her zamanki gibi hani Beşiktaş maçlarında şey modunu açıyor ya e, Uğurcan Çakır.
Evet. Sezonun en çok konuşulan maçlarından bir tanesi Beşiktaş maçlarıdır Uğurcan için.
Kesinlikle yani Beşiktaş maçlarına karşı ayrı bir motive oluyor. İnanılmaz motive ve hep e, maçın kahramanlarından oluyor idi. E, iyi bir kurtarışla başladı. İlk on beş dakika Beşiktaş baskılı oynadı ama Trabzonspor'un maçta ilk ve tek galiba değil mi? İsabetli şutu.
Evet.
Gol olan. Başka da zaten isabetli şutu yok. Geldiler, golü attılar. Golü attıktan sonra bence ilk, ilk yarıda Trabzonspor daha iyi oynadı golden sonra. Ama ikinci yarı Beşiktaş ben Beşiktaş'ım dedi. Kardeşim aa, orada dur. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Değişik bir istatistik daha vereyim mi? Sevgili Doğan Öncel. Ee, Ahmet Nur Çebi döneminde, dört yıllık Ahmet Nur Çebi döneminde Trabzonspor'u bir kere yenebilmiştik. O da Sergen Yalçın'la şampiyon olduğumuz sezon deplasmanda üç bir. Onun haricinde içeride dışarıda tek bir galibiyetimiz bile yoktu. Ahmet Nur Çebi gittiğinden bu yana da Trabzonspor'u her maçta yeniyoruz. Bir kere geçen maçta işte o da on kişi kalmışlardı. Çok üstün oynamamıza rağmen deplasmanda bir bir berabere kalmıştık. Yani Trabzonspor'a karşı artık şansımız da açıldı. Gücümüzü de gösteriyoruz.
Ama zaten iki takımın mücadeleleri e, geçmiş tarihlere de bakıldığında iki tane açık futbol oynayan takımın maçı her zaman keyif vermiştir.
Beşiktaş evet güzel, keyifli.
Seyir zevki yüksek olan maçlardır Beşiktaş-Trabzon maçları.
Doğru. Doğru, doğru. Evet, evet. Şimdi bir e, enteresan bir durum daha vardı. Şimdi Beşiktaş'la Trabzonspor arasındaki puan farkı altı idi. Eğer ki Trabzonspor bugün, hani Mayıs iki bin yirmi dörtten beri deplasmanda galibiyeti olmayan Trabzonspor bugün kazanmış olsaydı puan farkı üçe düşüp yani hiç yoktan yere Trabzonspor'u da denkleme, ilk beşteki denkleme dahil etmiş olacaktık.
Göztepe'nin, Başakşehir'in,
Şimdi tabii, tabii Başakşehir de kaybetti bugün.
Samsun'un, Eyüp'ün.
Yani Beşiktaş'ın iki maçta Sivas deplasmanı ve Trabzonspor altı puan inanılmaz derecede rahatlattı ki şimdi Cuma günü Eyüpspor'la oynayacağız deplasmanda. Onları da yendiğimiz zaman çok daha e, rahatlayacağız inşallah.
Biraz sahanın içinde mi kalayım, sahanın dışına mı çıkayım? Nasıl istersin? Beşiktaş'la ilgili olarak hemen.
Hiç fark etmez. Nereden istiyorsan.
Peki sahanın içinde kalırsak e, aslında Rafa Silva ile ilgili olarak şöyle bir yorum yapacağım.
İçerisi dışarısı. <laughs> Evet.
E, fiziken sahada ama biraz takımdan ayrılma isteğini hissettiriyor mu sence?
Evet. Yo. Nereden çıkarttık bunu mesela?
Sanki sürekli olarak yorumlar bu yönde yapılıyor. Yani biraz lakayt bir futbol oynuyor. Eskisi kadar olaya...
Bence yani şimdi e, Rafa Silva'nın şöyle bir talihsizliği oldu. Kötü dönemimize denk geldi.
Yani Rafa Silva'nın mesela bu e, Şenol Güneş'le iki sene şampiyon olduğumuz dönemleri mesela orada bir Rafa Silva olmuş olsaydı çok daha farklı bir e, seyir keyfimiz olacaktı hepimizin. E, şimdi şeye bakıyorum mesela Trabzon cephesine bakıyorum, Şenol Güneş'e inanılmaz tepkiler var. Yani acayip. Yani Trabzon basını ve sosyal medyası Şenol Güneş'i yerden yere vuruyor. En şeylerden bir tanesi de bunların e, oyuncu değişikliklerini zamanında yapamadığı için çok ağır eleştiriler var Şenol Güneş'e karşı. Beşiktaş'ta Rafa Silva değil de Fernandes'le alakalı transfer haberleri var. Rusya'nın e, Zenit miydi, Spartak mıydı? yirmi beş milyon euroluk bir teklifi söz konusu.
Zenit biliyorsun daha önce istemişti.
İstedi.
Hatta Zaynadinov'la beraber gideceklerdi.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Bir paket transfer olacaktı ama ardından da Zaynadinov istemediği için Gedson gitmedi zaten.
B- bravo. Bir de şöyle bir durum var. Yani paranın yarısını Benfica'ya veriyorsun. yüzde ellisi uçuyor. Şimdi elimizi kolumuzu bağlayan nokta o ama en tehlikeli kısım şu. Bizde transfer sezonu kapandı. Rusya'da da yirmisinde mi kapanacak? yirmi dördünde mi? Şimdi Fernandes'i verdin. E, yerine kimi koyacaksın? Bir ilginç özellik daha vardı bugünkü maçta. E, transfer sezonu ne zaman açılmıştı Ali Naci, hatırlıyor musun? sekiz Ocak mıydı? on Ocak mıydı?
Dokuz Ocak.
dokuz Ocak. Yani transfer tahtası açıldığından bugüne kadar, açıldı, kapandı. Bugüne kadar yaklaşık olarak e, otuz beş gün falan geçmiş değil mi? otuz beş gün geçmiş ve biz bugün hala yeni transferimizi sahaya süremedik. Bir tek ikinci yarıda Rize'den, he?
Amir oynadı. Amir oynadı.
İşte Rize'den, o da bizim oyuncumuz sonuçta yani. Kiralık geri çağırdığımız oyuncumuz yani.
Kiralıktan döndüğü için transfer gibi gözüküyor.
Onu da ikinci yarıda koyduk. Şimdi Trabzonspor'a bakıyorsun, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, hatta Anadolu, ya geçen hafta Sivas bile üç tane yeni transferini sahaya sürebildi. Biz hala süremedik. İki genç oyuncu aldık. Yani bu ara transfer döneminde Beşiktaş maalesef kan kaybetti. Oynayan oyuncularını gönderdi. altı numara problemimiz yokken altı numara problemimiz oluştu bizim. Ee, şimdi sağ açık aldık. sekiz numara aldık. O Ricardo e, kadroya giremedi. <coughs> E, problemini bilmiyorum. İşte Arroyo on sekiz yaşındaki oyuncu sağ açık. Rashica zaten sağ orada iyi bir oyuncumuz vardı. Esas bizim orada sol açık almamız lazım. Gençleşme okey, güzel. Yapılanma okey, çok iyi. E, hatta Serdar Adalı biz buradan iki iş insanı, iki iş insanı, iki sponsor diye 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 çok şükür basın toplantısında da iki iş insanının
O zaman hemen kesiyorum seni. Şundan dolayı söyleyeceğim. İki iş insanı ile alakalı, hatta diğer mevcut adaylarla ilgili olarak adayların sponsorluk anlaşması yaptığını söylediği firmalarla da görüştüğünü söyledi biliyorsun Sayın Adalı ve onların bu konudan haberi olmadığını iddia etti.
evet, evet, evet.